Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dnipro'dayız. Dnipro'dan size market fiyatlarıyla geldik. Bakalım, ben de merak ediyorum. Türkiye'deki ürünlerle karşılaştırmaya çalışacağız. Çünkü gerçekten bizden çok fazla istendi sorularda. Yorumlarda sık sık soruyorsunuz. Ukrayna'da veya Dnipro'da fiyatlar nasıl, market fiyatları nasıl gibisinden. Biz de bununla ilgili bir video yapalım dedik. Sen ne düşünüyorsun?
Uygun olunca bir şey de alırız.
Yani uygun bulursak bir şey alırız. Şimdi yavaş yavaş size fiyatları göstermeye başlayacağız. Bu arada videoya geçmeden önce Ukrayna hakkındaki videolarımızı sürekli takip etmek istiyorsanız ve bizden haberdar olmak istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk olarak ülkemizde de sıkça tüketilen patates. üç çeşidi var burada. on bir doksan, dokuz doksan ve on beş doksan grivna olarak orta fiyattan bahsedelim. on iki grivna yapar. O da aşağı yukarı dört T L yapar. Bu şekilde bir somon Türkiye'de de var. yüz otuz gram, yüz altmış grivna, aşağı yukarı kırk beş T L yapıyor. Sıkça tüketilen çiçek yağı var ama burada bir litre olarak yok. sekiz yüz elli gram olarak var.
Evet, elli T L.
sekiz yüz elli gramı elli grivna.
elli grivna.
O da yaklaşık olarak on beş T L yapıyor.
Evet.
Hemen hemen Türkiye ile aynı sanki. Çünkü
Aa, ve bu <laughs> bunun markası ne biliyor musun?
Aha.
Aleyna.
Ali.
Aleyna.
<laughs> Hadi ya.
Evet.
Senin ismine benzetmişler.
O yüzden ben hep dalga geçiyordum.
Yine soranlar olmuş hayvan maması fiyatlarını. Bu şekilde Whiskas üç yüz gramlık otuz yedi nokta altmış grivna. O da yaklaşık olarak on iki on üç T L yapıyor. Bu şekilde bir teriyaki sos var.
Evet, bir litre.
bir litrelik yüz yirmi altı grivna. O da yaklaşık olarak otuz sekiz T L falan yapıyor.
kırk T L.
Güncel kurdan bakarsak. Orta fiyatlı sular var. Bu şekilde bir buçuk litrelik bir su on üç grivna. on üç grivna da yaklaşık olarak dört T L yapıyor. Farklı Oreo'lar var. Burada Türkiye'de en çok bildiğim benim bu altı, altılı pakette olan var. Burada otuz yedi nokta yetmiş grivna. Yaklaşık olarak altılı paketi on iki on üç T L yapıyor. Ekmek fiyatlarını da sormuşsunuz sık sık. Çünkü Türkiye'de oldukça fazla tüketiliyor. Burada beş yüz gramlık bir ekmek altı buçuk grivna. O da yaklaşık olarak iki T L yapıyor. Ama beş yüz gram. Türkiye'de olanlar iki yüz elli üç yüz gram bildiğim kadarıyla.
Yani bir T L seksen kuruş gibi bir şey yapıyor.
Evet. Gayet uygun. Türkiye'ye göre ekmek. <laughs> altı yüz otuz gram Nutella yüz yetmiş grivna. O da yaklaşık olarak elli T L yapıyor. Çikolatadan devam edelim. Bu şekilde Kinder yumurta tek adeti otuz yedi nokta doksan grivna. O da yaklaşık olarak on on iki T L yapıyor. Uygun olarak bakarsak süt fiyatlarında kırk grivnaya var. Yarım yağlı aynı şekilde otuz sekiz doksana var. kırk grivna aşağı yukarı on iki T L yapıyor. Aynı şekilde merak edenler için ıslak kağıt havlu var. Bu da yetmiş iki adeti yirmi üç nokta doksan grivna yapıyor. O da yaklaşık olarak altı T L. Bu Türkiye'de de olan benim çok sevdiğim Raffaello çikolataları. yüz elli gramı yüz grivna, o da yaklaşık olarak otuz T L yapıyor. Biz de kendimize böyle bir şey aldık. Ee, içinde beze var. Üstü çikolata kaplı. Kaç grivna?
Burada yüz, yüz altmış dört gram on dört grivna tuttu.
on dört grivna tuttu. O da yaklaşık olarak dört T L yapıyor.
Yani dört T L falan.
Onu kendimiz aldık yemek için.
Aha.
Az önce sütleri çekmiştim. Burada da veganlar için sütler var. Bademden, cevizden, işte farklı ayçiçekten.
Ayçiçek, pirinç, pirinç, aa, yulaf, yulaf çikolatalı, yulaf çi- çilekli, yulaf vanilyalı, yulaf, yulaf light.
Evet, farklı farklı sütler var. Bunlar da veganlar için fiyatlar bu şekilde.
Ve şu mesela vegan veya mesela süt içemiyorlar, laktoz, laktozsuz falan alıyorlar.
İlgileniyorsunuz, onlara bakarsınız. Evet, evet. Evet. Bu şekilde çocuklar için sütler de var ama çok pahalı çikolatalı sütler dört T L'ye denk geliyor, on beş grivna. Benim çocukken sıklıkla yediğim bir çikolata. Ferrero Rocher iki yüz gramı yüz elli iki grivna. O da yaklaşık olarak kırk beş T L yapıyor. iki yüz elli gram Red Bull yirmi altı nokta elli grivna. O da hemen hemen sekiz T L yapıyor. Barilla makarna. Benim bildiğim marketlerde Barilla makarna Türkiye'de çok pahalı. Burada bence nispeten daha uygun. beş yüz gramı otuz beş nokta doksan grivna. O da yaklaşık olarak on bir T L yapıyor. Burada genel olarak makarna fiyatları pahalı. beş yüz gramlık makarnalardan bahsediyorum. otuz bir doksan, yirmi dokuz doksan ve yirmi beş doksana üç çeşit makarna var. Bunlar burada bulabildiğim en ucuz makarnalar. Bu arada bulunduğumuz market Ukrayna'daki uygun marketler arasında yer alıyor. Yani Türkiye'deki BİM, A yüz bir ve Şok gibi. otuz bir doksanlık bu makarnadan bahsedecek olursak o da yaklaşık olarak dokuz T L yapar. Ülkemizde de sıkça tüketilen kola sıfır otuz üçlük dokuz nokta doksan grivna, bu da tam üç T L yapıyor. Aynı şekilde yanında şekersiz olanı var. O da on yetmiş, o da hemen hemen üç T L, aynı fiyat sayılır. Burada aynı şekilde Fanta da var. on iki grivna, o da yaklaşık olarak üç buçuk T L yapıyor. Burada dikkatimi çeken başka bir ürün de Kinder Pingui. Burada farklı çeşitleri var. Ben Türkiye'de çok fazla çeşitli olduğunu görmedim. Bunlar da on yedi nokta yetmiş grivna. Burada tavuk butları var. yüz gram yedi grivna, yani bir kilosu yetmiş grivna. O da yaklaşık olarak yirmi T L bir kilosu. Markette dolaştık ama otuzlu yumurta bulamadık maalesef. Burada sadece onlu yumurtaları bulduk. O da yirmi dokuz grivna. O da aşağı yukarı sekiz T L yapıyor. Bizim bildiğimiz Lay's yüz otuz üç gram bir paketi otuz iki nokta doksan grivna. O da on T L yapıyor. Meyve sularına bakacak olursak en uygun fiyatlı olanlar bunlar.
En uygun.
Burada mesela vişneli var yirmi iki nokta seksen grivna. O da yaklaşık olarak yedi T L yapıyor. Burada elmalı var yirmi beş nokta altmış grivna, o da yaklaşık olarak sekiz T L yapıyor. Kendimize böyle cips gibi bir şey alıyoruz ama farklı bir şey ben Türkiye'de görmedim daha önce. Ne olduğunu bilmediğim için açıkçası fiyatlarını çok fazla göstermeme gerek yok ama bunu aldığımız fiyat altı nokta doksan grivna. Ben sadece denemek için alıyorum. altmış gram.
Aha, altmış lira.
altmış gram. Peki sence genel olarak şu ana kadar baktığımızda fiyatlar nasıl Türkiye'ye göre?
Aa, bazıları mesela tatlılar bence daha ucuz. Alkol veya tatlı gibi et, salam gibi daha ucuz. Ama genel olarak mesela sebze meyve gibi bir şeyler onlar tabii ki daha pahalı ve sebze meyve e, meyveden, meyvelerden, sebzelerden çıkan şeyleri de daha pahalı.
Evet. Bence dediğim gibi birçok şey aslında uygun ama pahalı olan şeylerde abur cuburlardan mesela bazıları daha pahalı Türkiye'ye göre.
Ve onun dışında bence Ukrayna'da sanki çeşit biraz fazla. Peynir, salam, et falan.
Evet, bazı şeylerin çeşitleri çok fazla ama burada makarna çok pahalı. Marketlerde sık sık bu şekilde çiçekler satılıyor.
Bu zaten bizde evde bunlardan bolca var.
Şuraya bak ya.
Ee, ama sadece altı taneymiş, bolca değilmiş.
Bolca değil, sadece altı tane var.
Bunun fiyatı yüz altmış grivneymiş. O da yaklaşık olarak elli T L yapıyor.
Farklı farklı. Yani Türkiye'de şimdi yüz yüz elli T L falan oluyor. Çiçek sepeti gibi falan.
Evet, biraz, biraz pahalı çiçek sepetinde ama.
Evet. Ama şu tatlı şişkaya bak.
Bir de Türkiye'de marketlerde bu şekilde ben pek fazla bu şekilde satışlar görmedim.
Aa.
Canlı bitki satışı yani. Tam size pahalı dedikten sonra burada daha uygun bir makarna bulduk. Sorduk daha doğrusu en uygun hangisi buradaymış. on iki doksan ama yani marketin en ücra köşesine koymuşlar. Öyle söyleyeyim size. on iki doksana yarım kiloluk makarna, o da yaklaşık olarak üç buçuk T L yapıyor. Burada Yasemin veya balda olarak bulamadık ama premium pirinç diyor. O da sekiz yüz gramı yirmi iki nokta kırk grivna. O da yaklaşık olarak altı buçuk T L yapıyor. Burada da Nesquik var. Yine sıkça tüketilen bir ürün galiba Türkiye'de. Biz her ne kadar yemesek de. dört yüz altmış gramı yetmiş beş grivna. O da hemen hemen yirmi iki yirmi üç T L yapıyor. Burada mercimekler var. Kırmızı mercimek ve yeşil mercimek. Kırmızı mercimek yarım kilosu elli grivna. O da aşağı yukarı on beş T L yapıyor. Burada da yeşil mercimek yarım kilosu kırk bir nokta elli grivna. O da yaklaşık on üç on dört grivna yapıyor. dört yüz gramlık nohut otuz grivna, tam olarak dokuz T L civarı yapıyor. Burada bulgur arıyorduk. Bulmakta zorlandık. Varmış. Ee, dört çarpı yüz yirmi beş gramlık paketler halinde. Yani siz paket paket haşlıyormuşsunuz. Bu da otuz grivna, yaklaşık olarak sekiz, sekiz buçuk T L yapıyor. Bir de aynı markanın bir kiloluk versiyonu varmış. Onu da bulduk. elli dört nokta doksan grivna. O da yaklaşık olarak on sekiz T L civarı yapıyor. beş yüz gramlık yulaf otuz yedi nokta doksan grivna. O da hemen hemen on bir T L yapıyor. Onun çok sevdiği bir şey var. Kahve. Ama bu markadan içmiyor tabii ki. Bu Türkiye'de var mı bu şekilde bilmiyorum. Burada yarım kilosu beş yüz beş grivna. Biraz pahalı gibi, bilmiyorum. Ve o da yaklaşık olarak yüz elli T L yapıyor. Burada ilginç bir şeye rastladık. Zeytinyağlarının üzerinde çalınmasın diye alarmlar var. Bunları söküyorlar, öyle veriyorlar. E çünkü çok pahalı olduğu için herhalde. bir litrelik zeytinyağı iki yüz otuz grivna. O da yaklaşık olarak yetmiş T L yapıyor. Burada da yine beş yüz mililitrelikler var. Onlar da yüz seksen grivna. Organik diyor ama yani ne kadar organik olur bilmiyorum. Ama fiyatları gerçekten çok pahalı zeytinyağların. Bu arada yüz seksen grivna da yaklaşık olarak elli beş T L yapıyor. Yeşil elmanın kilosu yirmi beş nokta doksan grivna. Kırmızı elmanın kilosu yirmi altı nokta doksan grivna. Hemen hemen aynı. Bunun fiyatı da yedi buçuk T L civarı bir kilosu. Bu tarafta aynı şekilde elmalar yirmi grivna da var ama kalitesi daha kötü diğer tarafa göre. Aynı şekilde orada kırmızı olanlar da var ama kalitesi kötü, yani üstünde lekeler var, delikler var vesaire. bir kilogram portakal, kalitesini bilmiyorum. Çok güzel gelmedi gözüme. yirmi yedi grivna, o da yaklaşık olarak sekiz T L yapıyor. Armutlar bayağı bir pahalı. bir kilosu yetmiş beş grivna, o da yaklaşık olarak yirmi üç T L yapıyor.
Burada genelde bu çeşitli salatalık var. Türkiye'de biraz daha farklı. Bilmiyorum, belki burada bunlar daha çok tercih ediliyordur veya daha ucuz olduğu için bunlar satılıyordur. Veya üretim o şekildedir. Bilmiyorum artık. Bir kilosu yirmi grivna. O da yaklaşık olarak altı T L yapıyor. bir kilogram domates Türkiye'de gördüğüm gibi aslında çok benziyor. altmış grivna. O da yaklaşık olarak on sekiz T L yapıyor. bir kilogram limon elli grivna. O da yaklaşık olarak on beş T L yapıyor. Bir başka Türkiye'de gördüğüm ürün Monster enerji içecekleri. üç yüz otuz beş mililitresi otuz grivna. O da yaklaşık olarak sekiz sekiz buçuk T L yapıyor. Türkiye'de olan başka ürün de Snickers yüz on iki gramı yirmi üç nokta doksan grivna. O da yaklaşık olarak yedi T L yapıyor. Ve Türkiye'deki gibi ikili Twix var. elli gramı on üç grivna. O da yaklaşık olarak üç buçuk T L yapıyor. Burada mantarlar var. bir kilo mantar elli bir grivna. O da on beş T L yapar. Biraz daha farklı olarak Türkiye'den bu şekilde maydanoz ve dereotu karışık olarak satılıyor. Birer adet. Ama bayağı küçük yani Türkiye'de mesela bayağı büyük maydanozlar oluyor.
Patlıcana bak.
O bir T L oluyor. Ee, bu, bu şekilde on altı grivna. Burada patlıcan var. seksen grivna, yetmiş sekiz nokta altmış beş grivna. O da yaklaşık olarak yirmi iki T L yapıyor.
Hı hı.
Bu şekilde iki yüz ellilik Ice Tea'ler var. Bilmiyorum, farklı Türkiye'dekinden bence markası. Ama en azından aynı ürün. Benzer bir ürün olabilir. dokuz doksan grivna. O da üç T L yapıyor. Burada da Pepsi var. üç yüz otuzluk sekiz nokta altmış grivna. O da hemen hemen iki buçuk T L yapıyor. Burada noodle'lar var. Bir, bir adet noodle beş yirmi, en uygun fiyat olanlardan bahsediyorum. Mesela bizim BİM'deki ve Şok'taki gibi veya A yüz birdeki. Bu da hemen hemen bir buçuk T L. bir kilogram şeker yirmi dört nokta elli grivna. O da hemen hemen altı buçuk T L yapıyor. Bulabildiğimiz en uygun fiyatlı un iki kilosu yirmi beş nokta doksan grivna. O da yaklaşık olarak yedi T L yapıyor. Burada bu şekilde marketlerde donut da satılıyor. on üç nokta elli grivna. O da yaklaşık olarak dört T L yapıyor. Bizim Türkiye'deki finger bisküviye benzer bir bisküvi. Adeti yüz seksen gramı dokuz nokta kırk grivna. O da yaklaşık olarak üç T L yapıyor. Diğer Bueno Türkiye'de de var. Bir adeti yirmi nokta doksan grivna. O da hemen hemen altı T L yapıyor. Bu şekilde et sosları da var. Türkiye'de var mı bilmiyorum, ben pek fazla görmedim. iki yüz gramı on yedi nokta doksan grivna. O da hemen hemen beş buçuk T L yapıyor. Bir de temizlik ürünlerini göstermek isterim. Bu şekilde iki buçuk kilogramlık Ariel'ler yüz elli grivna. Şu an indirimde diyor ama aşağı yukarı bu fiyatlardadır. yüz elli grivna da aşağı yukarı kırk beş T L yapıyor. Bu şekilde bir litrelik Domestos çamaşır suyu sanırım bu. Çok hakim değilim buna. bir litrelik elli yedi nokta elli grivna, o da aşağı yukarı on yedi T L yapıyor.
Bir de Ukrayna'da bu tarzda salam ve türevleri ürünler çok fazla var. Sadece bunlar için özel kasaplar var, yani et, et ve salam ürünleri olarak. Benim yediğim salamlar burada Türkiye'dekinden çok daha güzel, lezzetli ve kaliteli. En azından gerçek etten yapıldığını görüyorsunuz birçok ürünün. Burada değil, genel olarak bizim yediğimizden. Aynı şekilde burada da salam reyonu var. yirmili bıldırcın yumurtası otuz dokuz nokta otuz grivna, o da aşağı yukarı on iki T L yapıyor. Merak edenler için.